Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Ee, şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak podcast'te hoş geldiniz.
Küçükken bir şiir defterim vardı. Karşı komşumuz hediye etmişti. Ona böyle şiirler yazmayı çok seviyordum. Sonra tabii yaşım büyüdükçe bunları bir kenara bıraktım. Özellikle böyle ortaokulda resim, müzik, beden dersleri yerini etütlere bırakıyordu. Çünkü bizim zamanımızda S B S vardı. Her sene sınava girmemiz gerekiyordu. Matematik, Türkçe, işte fen bilgisi, sosyal bilgiler daha önemliydi. Öyle felsefeymiş, sanatmış, müzikmiş, bedenmiş çok ihtiyaç duymuyorduk. Sanırım bu sistem hala bu şekilde devam ediyor. Maalesef ki bu şekilde devam ediyor. Benim gözlemlediğim, yani işte insan kaynaklarında mülakatlar yaptığım dönemde çoğu kişi böyle gitara başlamış, sonra bırakmış ya da işte bir futbolcu olma hayali varmış, bırakmış. Güzel resim çiziyormuş ama bırakmış. Bu şekilde devam ediyorlar. Kimisi tekrar bir yerlerinden tutunup onları hayatında yaşa-, yaşatmaya devam ediyor. Kimisi de buna hiç yer açmıyor. Çünkü toplumun ona söylediği, ya oğlum bu saatten sonra başımıza sanatçı mı kesileceksin? Ya da tamam tamam oğlum en elit sensin gibi söylemler. Sanırım, sanırım son bölümde bahsetmiştim. Ee, grup polarizasyonundan bahsetmiştim. Grubun radikalleşmesi. Burada grup radikalleşiyor aslında. Siz orada bir resim yapmak istiyorsunuz. Bir sanat ortaya koymak istiyorsunuz ama çevrenizdekilerin bu çekincelerinden dolayı işte bunu yapmaktan vazgeçiyorsunuz ve herkesin sizden beklediği sekiz altı sigortalı işinize gelip giderken akşam Netflix'te belki bir sanat filmine denk gelirseniz onu izleyip koltukta sızıyorsunuz. Benim için de üç aşağı beş yukarı böyle oldu. Okul bittikten sonra ben hemen çalışmaya başladım. İşte biraz daha yeni başlangıç pozisyonu olduğu için böyle daha çok kağıt kürek işlerine bakıyordum. Yapmanız gereken kurallar belli, sınırlar net, en güven-, güvenli sınırlar içerisinde kalmaya çalışarak bir şeyler üretmeye çalışıyordum. Birileri sizden bir proje geliştirmenizi bekliyor. Benim gözlemlediğim bu projelerin çoğu da biraz komşunun çocuğu ne yapmış, biz de bunu yapalım kıvamında ilerliyor. Çünkü gerçekten bir şeyler yaratmak cesaret istiyor. Bu cesareti gösteren kurumlar da zaten bizim bildiğimiz kurumlar oluyor. Daha görünür oluyorlar. Belki sanatla uğraşmak için konfor alanından çıkmak cesaret istiyor. Ya da işte bunu hayatımızda tutmak cesaret istiyor.
Neyse, ben uzun süre bu işlerle uğraştım. İşte biraz daha Excel'ler, online görüşmeler vesaire. O dönemde biraz kendimi geliştireyim diye eğitmen eğitimi süreçlerine dahil oldum. Deneyimsel öğrenmeyle ilgileniyorum. O zaman da ilk eğitimlerimden bir tanesini aldım. Nispeten daha yaratıcı olmanız gereken bir ortam. Orada herkesi yakalayabilmek adına deneyimleterek bir bilgi akışı sunarak onları öğretme, öğretebilmeniz adına. O zaman grupta böyle ekip arkadaşlarımla konuştuğum zaman ya ben sanırım yaratıcılığımı kaybettim ya. Yani hani aklıma yeni fikirler gelmiyor. Ne üretsem bir türlü düşünemiyorum gibi hissediyorum demiştim. Tekrar farklı düşünemeyeceğim gibi gelmişti bana. Şu an geldiğim durum biraz daha farklı. Böyle defter kitap gibi kaybolan bir şey olmadığını zaman içerisinde anladım ben de. E, yakın zamanda bir sanat terapisi eğitimine başladım. Belki onun da faydası vardır. Sanatla tekrar iletişim içerisinde olmak, tekrar kendime temas etmenin getirisiyle beraber daha yaratıcı, daha farklı bakan bir yerde olduğumu hissediyorum. Zaten tabiata baktığımızda da böyle değil mi ya? Tabiat da üretmez her zaman. Yani her mevsim meyve vermez bir ağaç. Her mevsimin farklı bir güzelliği var. Mesela işte kışın ağaçlar yapraklarını döküyor. E, doğanın sessizliği hakim oluyor. Bahar geldiğinde her yer yeşilleniyor. Böyle çiçekler açıyor. O doğanın canlılığına şahit oluyoruz. Yazının sıcaklığıyla birlikte güneşin ışıltısı bizi sarıyor. Sonbahara doğru biraz daha böyle yapraklar renk değiştiriyor. Doğanın yavaşlamaya başladığını görüyoruz. Yaratıcılık da bence buna çok benzer bir yerde duruyor. Yaratıcılık da böyle bir döngü içerisinde. Bazı dönemlerde yaratıcılığımızın böyle baharında olabiliriz. Yani sürekli yeni fikirler üretebiliriz. Bu fikirleri hayata geçirmek için böyle elimizden geleni yapabiliriz. Ama bazen de yaratıcılık kışın gibi sessizleşebilir. Tıpkı benim o dönemde hissettiğim gibi. Bu dönemlerde sadece dinlenmek, yenilenmek, kendimize zaman ayırmak önemli. Sonbaharda yaratıcılığımızın olgunlaşması ve bizi yeni bir bahara hazırlaması için bazı fikirleri bırakıp bazılarını da toparlamamız gerekebilir. Bu döngüdeki her aşama önemli ve yaratıcılık süreçlerinin farklı dönemlerinin kendine özgü güzellikleri var. Bunu kabul etmek gerekir. Yani yaratıcılığınız bir yere kaybolmadı, toprağın altında bir tohum olarak duruyor. Sadece ona biraz ilgi göstermek, biraz buna alan açmak gerekiyor. Yaratma sürecinin bir akış olduğunu varsayarsak, mesela başlangıçta bir fikir aşaması belirliyor. Ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım gibi. Sonra onu planlıyorsun. Şu yollarla yapabilirim, böyle yapabilirim. Sonra hazırlık yapıyorsun bununla ilgili. İşte hangi teknikleri kullanacağım, ne yapacağımla ilgili. Sonra yaratma aşaması geliyor. Böyle elindeki bütün topladığın o şeylerin dönüşme vakti geliyor.
Ve bazen işte o yaratma aşamasında o tükettiğiniz sanatsal içerikler olabilir, yaratıcılığınızı tetikleyecek şeyler olabilir. Sizi bambaşka bir yolculuğa çıkartıyor. Belki sürecin başında öyle olmasını düşünmemiştiniz ama bambaşka fikirler çıkmasına vesile oluyor. E sanat biraz böyle oyuncu ruhu barındıran bir yer çünkü. Bunu aldım, bunu koydum, şimdi bunu yapacağımdan ziyade biraz daha akışkan bir yapıya sahip. Sanattan bu çıktıyı alabilmek için de bir girdinin olması gerekiyor. Yani çalışmalarımızın, okumalarımızın, gözlemlerimizin olması gerekiyor. Bu sanatçılara baktığımız zaman o acılara, toplumsal olaylara ne kadar işte duyarlı olduklarını görüyoruz. Çünkü onlar için bir girdi oluyor bu durum. Yani bir veri alıyorlar, belki biraz daha teknik anlatmak gerekirse. Daha sistematik çalışarak işletiyorlar bu durumu. E, bu haftanın konusunu seçerken on beş Nisan Dünya Sanat Günü olarak kutlanmasından esinlendim ben de. Bugünün kutlanmasının sebebi de Da Vinci'nin doğum günü olmasıymış. Da Vinci'nin notlara, bize bıraktığı notlara baktığımızda da hem bilim hem sanatı böyle iç içe ilerlettiği ve disiplinli bir şekilde çalıştığını gö- görüyoruz. Yani oturayım da ilham perilerimi bekleyeyimden biraz farklı işliyor işler. Günlük Ritüeller diye bir kitap vardı. Kolektif Yayın Evi'nden çıkmıştı sanırım. O kitapta da biraz buna değiniyordu. Yani eğer bir şeyler başar-, başarmak istiyorsak belli bir sistemin, belli bir ritüelin içerisinde olmalıyız ve bunun için çalışmalıyız diyordu. Yani sizin anlayacağınız yaratıcılık kaybolmadı eğer böyle bir dönemdeyseniz ve böyle hissediyorsanız. Sadece ona temas etmeniz ve biraz beklemeniz gerekebiliyor. Cesaret istiyor. Yani onunla ilgilenmek, ona yeni bir şeyleri başlatmak, yeni bir şeyin öncüsü olmak, hiç olmayan bir şeyi ortaya koymak cesaret istiyor. Rollo May'in Yaratma Cesareti kitabı var. Son zamanlarda da birazcık popüler bir kitap sanırım. Böyle kitap raflarında görmeye başladım. Eğer bir, bu süreçlerle ilgileniyorsanız çok güzel anlatıyor bu kavramları. İlk başta yaratma kavramını ele alıyor, sonra cesaret kavramını ele alıyor ve sonra ikisini harmanlayıp çok güzel noktalara değiniyor. Orada Picasso'nun bir sözüne yer veriyor kitapta. Her yaratma edimi ilk önce bir yıkma edimidir diyor. Tabii ki bu da işin cesaret isteyen kısmı. Bize en çok dokunan şiirler acıdan çıkan şiirler değil mi? En coşkulu duyguyu yansıtan olaylar ya da. Sanat bu yaşadığımız duyguları söz olmadan ifade etmemizi sağlıyor. Mesela şiirin vuruculuğu da buradan zaten. Yani en öz şekliyle en yoğun duyguyu hissettirmesi.
Hani az çoktur diyorlar ya, sanat bence böyle bir şey. Bunlar tabii zor konular yani bizim ülkemiz için biraz daha böyle zengin işi olarak görülüyor. İşte elit misin deniyor, yani işte bir ötekileştiriliyor. Bunun sebebi de o başlangıçta söylediğim işte bu sanatsal derslerin, işte sanat barındıran, spor barındıran derslerin yerine etütlere ayırmak ve bununla ilgili e, okuyan insan sayısının daha az olmasına sebebiyet veren durum. Bu böyle bir kısır döngüye giriyor ve oradan çıkamıyoruz. Toplumda bunu bu şekilde bildiği için. Dalga geçilebiliyor yani. Bu saatten sonra sanatçı mı olacaksın? Aynen kanka, en elit sensin falan gibi şeyler <laughs> duyabiliyoruz. Dalga geçme durumuyla baş edebilmek de tabii cesaret istiyor yine. Ne olursa olsun varlığınla beraber bir şeyler ortaya koyabilmek. İçimizde olan o oyuncu ruha tekrar dokunmak, canlandırabilmek. Tabii ki bunu profesyonel mesleği olanlar için söylemiyorum. Biliyorum ki o tarafta başka başka parametreler var. Yani işte daha beğendirme, işte galerilere girmek için oluşturulan sanat eserlerinin farklı boyutları, işte toplumun o zamanki algısına göre ürünler üretme. Sanırım sanat sektörü de şu anda biraz daha bu taraflarda. Birey olarak sanat tüketebilmek, içimizdeki duyguların dönüşmesine izin vermek. Yani o yaratma cesaretinde bulunabilmek bizi belki de iyileştirecek olan şey. Özellikle bu dışa vurumcu sanat terapilerinde ciddi anlamda stresi azalttığını, böyle travmanın iyileşmesine etkisi olduğunu görüyoruz. Daha önceki bölümlerde de bahsetmiştim sanırım. Beyin özellikle bu travmatik anlarda amigdala daha aktif çalışıyor ve daha çok duyuları kayıt altına alıyor. Görsel ya da işitsel şeylerdense. Duyular olarak varlar bizim yaşadığımız travmatik olaylar. Sanatla da bu duyguları anlamlandırmak bizlere iyi gelebiliyor. Konuşamadığımız duyguları dönüştürmek, bunu şiir yoluyla, drama yoluyla, işte görsel sanatlarla yapabilirsiniz. Önemli olan duygularınızı ortaya koymaktan korkmayıp yaratma cesaretini göstermeniz. Umarım bu bölümden sonra böyle içinizdeki o küçük çocuk böyle oyun oynamak için biraz heyecanlanmıştır ve daha önce başladığınız bir sanatsal aktiviteye tekrar temas etmek için bu podcast sizi harekete geçirir. Eğer böyle bir şey olursa, bir etkileşim olursa ben de eşlik etmek isterim bu duruma. Yani paylaşmak isterseniz bana Instagram hesabımdan Psikolog Saliha Koç'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi Ne Olacak Podcast'in sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Spotify, Google Podcast ve Apple Podcast'ten bana ulaşabilirsiniz. Takip edip bildirimleri açarsanız da bildirimler size düşecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.